Ta petimi 50 levele yapıyorum PT 1. Ama çok zor olacak, yine de yapmayı başaracağım. Şurada eski muş var, onu öldüreceğim. Böylelikle levele kazanacağım. İnşallah sağ salim gidebiliriz. Yakınız. Hilemden bahsedeyim, onun etrafında dönün ve aile üyenizdeki diğer kurtlar hasar verecek ve öldürecekler. Baya yakınız. Devamı için 15. Ya ne hayvanıymış. Hayvan salar ya da ölür. GG. 1 ikinci 3, dördüncü 5.
Yarasın.
2,000 years later.
Az kaldı. Ne olmuş? Şimdi başlıyorum, GG zamanı.
2,000 years later.
Hadi iyi. Videoyu beğenin.